Ne karar vereceksin?
Karar sadece benim kararım değil, herkesin kararı. Bu kez verilen karara ben uyacağım.
Bu Hamdi denen adamla ben 2 saat aynı masada oturdum. Babamın bana aldığı yüzüğü giderken parmağımdan alıp gitti. Siz bu adamlarla aynı masada oturursanız almadık hiçbir şeyinizi bırakmaz Hızır.
Alabilecekleri sadece canımız var. E onu da zaten neredeyse sen bile alıyordun. Cihan, bunların oraya geleceğini biliyor muydu? Yani bunu o mu tezgahladı?
Bilmiyordu geleceklerini. Ama daha önce Hamdi ile görüşüyor mu, ilişkisi var mı diye sorarsan bence görüşüyorlar.
Bence derken?
Çok eski tanırım dedi Cihan ama sadece çok eskiden görüşmüş gibi gelmedi bana. Hızır, sizin kararınız ne olursa olsun ben bu Yavuz'u öldüreceğim. Şimdiden söylüyorum. Yani sizin o masamızdakilere bir şey yapan olursa ölür gibi kurallarınız var ya, onların hiçbir umurumda bile değil. Haberin olsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.